yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda kurulan Seymen Alayı'dır. O gün fiilen Osmanlı bitmiştir ki Ankaralılar zaten Osmanlı'yı tanımadığını bir iki ay öncesinden söylemiştir. Telgrafhane vakasıyla Osmanlı'yı tanımıyoruz demiştir. Bundan sonra Atatürk'le biz, Mustafa Kemal'le hareket edeceğiz demiştir. Ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzdaki karşılama basit bir birini karşılama değil, bir devlet kurma törenidir o.
Seymenlik e, Oğuz boylarından İç Anadolu'ya göç eden Oğuz Türklerinin bir gelenekleri. Bu gelenekte nasıl bir gelenek? O zamanki devletin zayıf zamanlarında, böyle kızılca günlerinde gönüllü olarak devlete arka çıkan, sahip çıkan gönüllü bir nevi asker.
Seymenliğin özü kendini bilmektir. Vatanını, milletini, devletini bilmektir.
Seymen misin, Seymen donu giyecek efem, cahil misin? El sözüne uyacak, cahil misin?